Bir bilgi öğrendim, doğruluğunu teyit etmek istiyorum. Peygamberimiz zamanında oruç Nisan ayında tutuluyordu. Ebubekir zamanında on gün kayarak tutulmaya başlandı. Hicri takvime geçildi. Doğru mudur? Vallahi yani uyduran bayağı acemice uydurmuş. Şimdi ayette ne diyor Bakara suresinin yüz seksen dördüncü beşinci ayetinde, yüz seksen beşinci ayetinde diyor ki Estağfirullah femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Ramazan ayında şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kuran. Ramazan ayı, Nisan ayı değil bak. Ramazan ayı.
Ramazan ayında da şey geçiyor. Kök anlamında çok sıcak bir ayda Ramazan yüzünü falan
Ha, sıcak ayı. Huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furkan, insanlara hidayet kaynağı olan şeyde o tevbedeki inne iddete şuur vardı ya. Orada diyor ki Allahu Teala femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Kim bu aya şahit olursa, yani bu ayın girdiğine şahit olursa kim? Peygamberimiz zamanında takvim var mıydı? Yok. Peki ayın girdiğine nasıl şahitlik yapabilirsiniz? Biz şu anda Ağustos ayındayız değil mi? İçinizde Ağustos ayının girdiğine şahitlik eden var mı? Ya da hayatınızda hiç Nisan ayının girdiğini gördünüz mü? E birileri Nisan ayı girdi diyor, nasıl olsa itiraz etme şansınız yok. Girdiyse girdi, ne yapalım diyor. Peki Ramazan'a şahitlik nasıl oluyor? Güneş battıktan sonra ayın battığını gördüğün zaman şahit oluyorsun işte. Bu ancak kameri aylardadır. Kameri aylarda da yıl üç yüz elli dört gündür, üç yüz altmış beş gün değildir. Ve dünya kurulduğu günden beri de aylar kameridir. Yani yıllar kameridir. Kameri ay göredir. on iki aylık. Bak diyor ki burada Tevbe yüz doksan, şey, yüz doksan birinci sayfa, Tevbe otuz altıncı ayet. Kur'an-ı Kerim'in yüz doksan birinci sayfası, Tevbe dokuzuncu sure otuz altıncı ayet. İnne iddeteşşuhuri indallahi isnâ aşara şehra. Allah katında ayların sayısı on ikidir. Galiba biz öbür tarafa geçemeyeceğiz. Öyle anlaşılıyor yani. Fi kitabillahi, Allah'ın kitabında böyledir. Ne zaman? Yevme halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri yarattığı gün. Minha arbaatun hurum, bu aylardan dördü haram ayıdır. Şu anda yaşadığımız on iki aydan haram ayları hangisidir? Miladi takvime göre. Nisan mı? Mayıs mı? Haziran mı? Hangisi?
Haram ayı kavramı var mı? Haram ayı kavramı nerede var? Kameri aylarda var, başkasında yok. Zilkade, Zilhicce, Muharrem bunlar hac ayı. Bu üç ayda büyük panayırlar <coughs> kurulur. Dünyanın her yerinden insanlar ürettikleri malları getirir satarlar. Dolayısıyla yılın bütün mevsimlerinin dolaşması lazım ki her zaman şuranın üreticileri getirmesin, öbür taraf da getirsin. Onun için bu şey yapmışlar işte, konuşuyorlar, ne olacak yani. O kadar az bilgiyle o kadar şey yapılıyor ki gerçekten cahil olduğu zaman insanlar çok rahat konuşuyor.